Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir yüz yetmiş litrelik basınçlı e, güneş enerjisi boyleri takıldı. Görüyorsunuz, bir de manzaralı yerdeyiz. Bodrum'da. İki tane e, panelimiz var, bakır kolektör. Eraslan marka. Şu yüz yetmiş litrelik boylerimiz. İnbisat depomuz bağlı. Sıcak su çıkışımız altına vana koyduk. Şöyle göstereyim. Şöyle soğuk su girişimiz. Burada da yine vanamız var. Rekorlu. Oynar baş rekor. Çek valfımız var. Basınç düşürümüz, emniyet ventilimiz. Girişimiz böyle. Şöyle arkadaşlar. Markada Solar marka. Bodrum firmasının yüz yetmiş litrelik emaye daldırma galvaniz. Şöyle. Hayırlısı olsun. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.